Merhabalar değerli arkadaşlar. Ee, hocamız e, Profesör Doktor Ayşe Odman Boztosun hanımefendi ile birlikteyiz. Sayın hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Burhan Bey. Gayet iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sizi de iyi gördüm.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağlıklar diliyorum. Hocam geçen gün e, internet üzerinden Profesör Doktor Ionna Kuçuradi hocamızın bir videosunu seyrettim. Beni çok etkiledi hocam ve yazdım kısa bir bölüm. İzin verirseniz okumak istiyorum. Kuçuradi hoca şöyle demiş. Bütün fikirlere saygı. Hayır efendim. Fikirler saygı konusu değildir. İnsanlar saygı konusudur. Fikirler değerlendirme konusudur. Fikirle bilgiyi karıştırıyoruz. Bilgiyle inancı karıştırıyoruz. Hakikaten programımız açısından ilk aklıma gelen şeylerden biri bu oldu hocam. Ee, bilgiyle inancı karıştırıyoruz. İnanç son derecede kişisel bir şey ve e, hiç kimse bir başkasının inancının içeriğine, niteliğine asla karışamaz. Kaldı ki anayasamız zaten inanç konusunda bizlere bireysel olarak vicdanlarımıza sınırsız bir özgürlük getirmiş durumda. E, bilgiyle inancı karıştırma kısmına geldiğimizde hocam, e, inanç ezelden ebede değişmeyen bir şeydir insanların vicdanlarında. Ancak bilgi öyle değil. Bilgi zamanla ve bilim ve teknolojinin gelişmesiyle sürekli bir gelişme içerisinde. Ee, biz e, anayasayı okurken, çalışırken hocam yüz yetmiş dördüncü maddeyi bugün özellikle konuşmak istiyorum izin verirseniz. Orada Atatürk, daha doğrusu anayasamız bize Türk toplumunu çağdaş uygarlık seviyesinin üzerine çıkarma görevi vermiş. Şimdi bu değişen bilgiyle e, olur diye düşünüyorum. Yani bilgi değişir, bilimsel gelişmeler e, arttıkça yeni yeni bilgiler elde edilir. Eski bilgiler, eskiyen bilgilerin yerine yeni bilgileri koyarız. E, teknolojiler geliştikçe yeni yeni kavramlar elde ederiz. Burada çağdaş uygarlık seviyesi Anayasa bin dokuz yüz seksen ikide yazılmış ama bin dokuz yüz seksen ikiyi geçeceksiniz demiyor. Çağdaş uygarlık sürekli değişen bir şey. İşte uzaya gidecek roketler artık haftada bir havalanmaya başladı. Biyoloji alanında kanser hastalığını neredeyse ortadan kaldırılacak yeni yeni bilimsel ve teknik gelişmeler var. Dolayısıyla bilgi sürekli değişen ve çağdaş uygarlık dediğimiz o bitmeyen yarışta bizi öne çıkarması için bize hedef olarak anayasamızda gösterilmiş bir şey. Şimdi hocam anayasamızın yüz yetmiş dördüncü maddesi e, inkılap kanunlarının korunması başlığını taşıyor ve orada e, kanunlar hakkında özel bir statü var. Yani şu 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 kanunlar şöyledir diye bir sınıflandırma var hocam. Bu neden? Hocam bunu bu konuda bize ne söylersiniz? Neden böyle bir kanunlar statüsü yapılmış anayasada?
Evet, Burhan Bey çok güzel bir giriş yaptınız. Şimdi sizin bahsettiğiniz üç konuyu da birbirine e, anayasa hükümlerimizden yararlanarak bağlayalım istiyorum. E, ilk olarak inançtan bahsettiniz. İnanç özgürlüğünün de anayasada güvence altına alındığını belirttiniz. Diğer yandan bilim yapma özgürlüğümüz de anayasada belirtilmiştir. O da güvence altına alınmıştır. Demek ki bunlar özgürlük alanları. Eğer e, kısıtlanırsak, bundan mahrum bırakılırsak ne özgürce inancımızı yaşayabiliriz ne de bilim yapabiliriz. Ancak bunların arasında e, Ioanna Kuçuradi Hoca'nın da belirttiği, sizin de vurguladığınız çok önemli bir fark var. İnanç alanı sorgulamadığımız alandır. Zaten artık sorgulamayı bıraktığımızın göstergesi inanıyor olmamızdır. İnanmışızdır. Bittiği yerdir. Yani sorgulama yoktur orada. Halbuki bilim alanı da sorgulamasız olamayacak bir yerdir. Bilim e, oldum dediği anda bilim olmaktan çıkar, dogmaya dönüşür, donar, kalıplaşır ve hayatiyetini kaybeder. Bilimin ilerlemesi için mutlaka o sorgulama faaliyetinin, şüphenin ve gerçek arayışının devam ediyor olması gerekir. E, böyle aralarında yüz seksen derece fark olan e, iki alanın e, aynı sepete konulması mümkün değil. Dolayısıyla e, inanç üzerinden e, bilim üretmeye çalışmak da mümkün değil. Ve bu aslında o inanç alanının e, kutsiyetine de e, bir alakasızlık dolayısıyla bir saldırı olacaktır ve oranın da gerçekliğini e, şüphe altına düşürecektir. E, bu nedenle bu iki alanı ayırıyoruz. Bu nedenle de anayasamıza zaten baktığınızda inanç özgürlüğü yirmi dördüncü maddede ayrı olarak düzenlenmiş. Bilim yapma özgürlüğü de yirmi yedinci maddede ayrı olarak düzenlenmiş. Aklın gereği bu böyle. Bu e, unsurların niteliği gereği bu böyle. Yani bu e, siyasi veya ideolojik bir tercih değil, akli bir tercih. Böyle olması gerektiği için, doğal olan böyle olduğu için bu şekilde. Önce bunu bir kenara koyalım. Şimdi bu e, bahsettiğimiz e, iki alanın sizin biraz evvel bahsettiğiniz yüz yetmiş dördüncü madde ile ilgisini kuralım. Biz sizinle bugüne kadarki söyleşilerimizde daha çok anayasanın erken maddeleri üzerinde durduk. Yani baş kısma daha yakındık. Ee, ilk maddelerimiz ilk on bir madde, sonra da on bir ile yetmiş dört arasındaki maddeler anayasamızın e, daha öz, e, siyasi rejim, devletin yapılanmasından bağımsız olan alanları. Artık izleyicilerimiz de az çok, az çok bir anayasa hissiyatına sahip oldular. Onun için böyle konuşuyorum. E, o ilk on bir başlangıç maddeleri üzerinde hep duruyoruz zaten. Devletin amacı, egemenliğin millete ait olması, anayasanın üstün olması. Bir de on bir ile yetmiş dördüncü madde arasında da teker teker özgürlüklerimiz sayılmış, güvence altına alınmış, temel haklarımız tanınmış. Yani e, bunlar anayasanın yılı değişse bile özü değişmeyecek olan, hep var olmasını bekleyeceğimiz hükümler. Kanun önünde eşitlik yine keza çok sık konuştuğumuz bir konu. Şimdi nasıl oldu da bir anda ta anayasanın sonuna gittik? Çünkü topu topu yüz yetmiş yedi maddeden oluşan e, küçücük bir kitap hazır yine yanımızdayken hep böyle ara ara gösterelim. Hala daha bir eli gitmemiş olan izleyicilerimiz e, böyle birazcık şöyle iştahlansınlar, baksınlar diye. Şimdi bir anda yüz yetmiş yedi maddelik anayasanın yüz yetmiş dördüncü maddesine kadar gittik. Ancak konunun inanç ve bilim alanlarıyla ilgili olduğunu söylüyoruz. Neden? Bir önceki programımızı izleyenler hatırlayacaktır. Konumuz eğitimdi ve devletin bize sağladığı, sunduğu temel haklar arasında eğitim hakkının olduğunu ifade etmiştik. Ve eğitim, eğitimin nasıl yapılacağı doğrudan bizim bu anayasal düzenimizin, hukuk düzenimizin nasıl gerçekleşeceğini, nasıl ete kemiğe bürüneceğini de belirliyor. E çünkü toplum insanlardan oluşuyor. Siz insanı nasıl şekillendirirseniz, onun zihnini nasıl kodlarsanız, insanlar da o davranış kalıplarına sahip olacaktır. Ona göre modellenecektir. Hukukun yapacağı modelleme, yani şunu yap, bunu yapma deme, o kalıbın üzerine ne kadar oturursa o kadar başarılı olacaktır. Bu durumda yine kök nedenlere, köklere ve e, devletin elindeki çok önemli bir yetkiye ve göreve dönmek gerekiyor. O da eğitim konusu. İşte yüz yetmiş dördüncü maddede hepimizin ilkokuldan itibaren öğrendiği, aynen e, anayasada olduğu gibi yine aklına ve gönlüne yazdığı, e, bağlı kaldığı, bağlı kalma yolunda güçlü bir iradesinin olduğu devrim kanunları sayılıyor. Bu kanunlar yeni cumhuriyetin şekillenmesinde e, temel bir rol oynamıştır. Çünkü bu kanunlar padişahın tebaanı içinden e, vatandaşı çıkarmıştır. Onurlu, saygın, öz saygısı olan, e, devleti var eden, egemenliğin asli olarak kendisine ait olduğu ve sizin de belirttiğiniz üzere milleti çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkaracak olan vatandaş kimliğini inşa etmiştir. Devrim kanunlarının yarattığı toplu etki, kümülatif etki budur. Bu hedeflenmiştir. İşte bu nedenle anayasamızda Sona yaklaşırken yüz yetmiş dördüncü maddede bu kanunlar sayılmış ve çok önemli bir düzenleme getirilmiştir. Bu kanunların anayasaya aykırılığı ileri sürülemez. Ülkemizde yapılan bütün...
Hocam çok özür dilerim.
Buyurun.
Kanunlara geçeceğiz ama kanunlara geçmeden önce ben yüz yetmiş dördüncü maddenin o girişini izin verirseniz okumak istiyorum. O kadar güçlü bir dille bir vurgu var ki hocam, ben şimdi önümde okuyacağım.
Tabii.
Anayasanın yüz yetmiş dördüncü maddesi. Anayasanın hiçbir hükmü Türk toplumunu çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkarma ve Türkiye Cumhuriyeti'nin laiklik niteliğini koruma amacını güden aşağıda gösterilen inkılap kanunlarının anayasanın halk oyu ile kabul edildiği tarihte yürürlükte bulunan hükümlerinin anayasaya aykırı olduğu şeklinde anlaşılamaz ve yorumlanamaz. Bakın çok kesin, net, maksimum güçte bir vurgulama var. Cumhuriyetin laiklik niteliği, Türk toplumunu çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkartmak ve anayasaya aykırı olduğunu şekilde anlayamazsın ve yorumlayamazsın. Sert bir hüküm.
Kesinlikle.
Bu maddeler hocam neden böyle?
Ee, bu maddeler böyle çünkü eğer bu taşlarla oynarsanız Cumhuriyet değerleriyle oynamış olursunuz. Sizin e, okuduğunuz paragraftan hemen sonra teker teker bu inkılap kanunları, devrim kanunları yani sayılıyor. Bunlardan ilki de bizim şimdi Eğitim Birliği Yasası diye öz Türkçe ifade ettiğimiz Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Biz eğer aynı anlayışta olan, e, içinde yaşadığımız düzene dair aynı değerleri benimseyen bireylerden oluşan bir toplum olmak istiyorsak, öncelikle bizim aldığımız formasyonun aynı değerlere dayanması ve e, Cumhuriyetimizle ilgili ortak bir algıya sahip olmamız gerekir. Eğer e, ülke içerisinde farklı menfaat grupları, cemaatler, e, etki yaratmak isteyen güç odakları kendilerine göre bu vatandaş olmasını beklediğimiz insanlarımızı, yani ülkemizin asıl değerini zaten bu toplumu alıp kendisine göre şekillendirecekse biz bu ülkümüze hiçbir zaman ulaşamayız. O zaman zaten anayasal düzenin, hukuk düzeninin varlığının bir anlamı kalmaz. İşte bu derece devletin eğitim görevi anayasal düzenin, yani bizim hukuk düzenimizin devamıyla bağlantılı. Yani devletin bu ortak değerleri, cumhuriyet değerlerini tüm vatandaşlarına öğretme, benimsetme sorumluluğu var. Bunun içerisinde ne de var?
Bilimsel düşünce ve bilimin yolunda gitme. Bu da yine Atatürk'ün bize çizdiği, hepimizin çok iyi bildiği e, özlü sözlü ifadesini bulmuştur. Hayatta en hakiki mürşit, yani yol gösterici ilimdir, fendir. Çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne nasıl çıkacağımızın yolunu da bize göstermiştir. Yani e, inanç alanıyla e, bilim alanı birbirinden o kadar farklı alanlar ki bunları alıp birbirine karıştırmaya çalışmak, hele ki bu e, birlik içerisinde e, verilmesi kanunla öngörülmüş olan eğitimin içine bu şekilde böyle e, zararlı soslar bulaştırmak doğrudan e, düzene tehdit oluşturacak bir müdahale olur. Aynı zamanda da gördüğünüz üzere açık e, anayasa hükmüne ve anayasanın koruma altına aldığı e, inkılap kanunlarına aykırı olur. E, aslında çok basit yine matematiksel bir kurgu var burada. E, bu kurguyu sadece anlamamız, benimsememiz ve tabii ki gereğini yerine getirmemiz gerekiyor. Hem e, devlet politikası olarak zaten buna uygun bir eğitim politikamız olması gerekiyor. Hem kaynaklarımızın buna göre tahsis edilmesi ve kullanılması gerekiyor. Hem de vatandaşlar olarak hepimizin bunu gözetiyor olması gerekiyor. Çünkü hepimiz aynı konuda uzmanlaşamayız, aynı uzmanlaşmayacağız. Ama aynı değerleri alıp aynı öğrenme yöntemlerinden yararlanırsak, yani öğrenmeyi öğrenirsek ve bilimsel yöntemi kavrarsak, hangi alanda yolculuğa çıkarsak çıkalım, o alanda ilerleyeceğimiz şüphesizdir. Ama biz e, hurafelere inandırılıp bunu bilgiymiş gibi e, kabul ettirilirsek, yani bizim insanımızın beyni yıkanırsa, bu durumda onun vatandaşlık kimliğini benimsemesinin, öz saygı sahibi bir birey olmasının, dolayısıyla özgürlüklerinin farkında olmasının, özgür irade sahibi olmasının imkanı kalmaz. Halbuki bütün bu kurgu, hukuk düzeni, e, cumhuriyet düzeni, çağdaş uygarlık ancak ve ancak özgür irade sahibi bireylerle e, kendisini bir insan olarak idrak edebilen bireylerle kurulabilir. Biz bunu daha çocukluktan e, insanımıza verebilirsek başarırız. Veremezsek e, sonunda e, düzeni kendi içinde çok büyük bir tehdide maruz bırakmış oluruz. Bu nedenle buradaki hükümlerin hepsi oraya özenle konulmuştur. Dediğiniz gibi çok güçlü ifadelerle de bunlara uyulması desteklenmiştir. Yani e, anayasanın kendi içerisinden hükümler seçip, efendim işte şu devrim kanunu mesela diyelim Bir tane senaryo isterseniz size göstererek daha iyi izleyicilerimizin de aklında canlanır. Burada sayılan tek kanun eğitim birliği kanunu yasası değil. Örneğin e, tekke zaviyelerle türbelerin kapatılması, e, türbedarlıklarla bir takım ünvanların men ve ilgasına dair kanun da var. Kısaca bu e, tekke ve zaviye gibi yerlerde e, yuvalanan e, tarikat, cemaat gibi yapılanmaların da kapatıldığına dair bir kanun. Şimdi bu kanun diyelim ama vay efendim bu eşitliğe aykırı deyip anayasanın onuncu maddesinden dem vurarak bu kanunun anayasaya aykırılığını ileri sürülmesi mümkün değil. Anayasanın kendi maddesi, yüz yetmiş dördüncü maddesi bunu engelliyor. Yani diyor ki buralarda, çok özür diliyorum, herkes tabirimi lütfen mazur görsün ama laf ebeliği yaparak, demagoji yaparak veya hukuk oyunculuğu yaparak e, anayasanın hükümlerinden yararlanarak cumhuriyet değerlerinin altına oymak mümkün değildir diyerek de yüz yetmiş dördüncü maddemiz bu kanunlarla oluşturulmuş olan e, işlevsel düzeni koruma altına alıyor.
Hocam az önce e, devrim kanunları yani inkılap kanunları dediğinizde e, şöyle bir tanımlama yaptınız. Cumhuriyete dair ortak algı zorunluluğu olarak algıladım. Çünkü biz bir ulus devletiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve bu devlet bu cumhuriyete ilişkin bir ortak algı zorunluluğu getiriyor. Burada bunun getirilmesinin sebebi uygar bir ulus devlet olabilmemiz. Başka tarihlerin, başka ülkelerin yanlış algılayışlarını bize bulaştırmalarını önlemek için tarihte sürekli kendini geliştiren, yeniliklere adapte olabilen bir ulus olmamızı istiyor. Yani şimdi e, şeye benzeteceğim. Einstein'ın bir e, kitabını okuyorum. TÜBİTAK yayınlarında yayınlanmıştı o zaman. E, bu e, relativite teorisi, e, görelilik teorisi konusunda tabii anlaşılması çok güç. Gazeteciler ona soru soruyor. İşte kuantum e, fiziğiyle uğraşıyor o günler için çok karmaşık şeyler. E, bir gazeteci diyor ki neden diyor kimsenin anlamadığı bu kadar karmaşık şeylerle uğraşıyorsunuz? Einstein gülerek cevap veriyor. Diyor ki Tanrı'nın bana ne söylemek istediğini, Tanrı'nın, yaratıcının bize ne söylemek istediğini anlamaya çalışıyorum diyor. Ve anlamaya çalıştığı dil matematik, bilim ve teknoloji. Ve o röportaj uzun bir röportaj. Sonunda diyor ki e, bilim ve teknoloji üretebilmek özgür ruhlara ve özgür zihinlere mahsustur diyor. Şimdi sorgulayıcı olamadıkça yeniliğe ulaşmak mümkün değil.
Yeni bilgileri, yeni teknolojileri, bu, bu çağdaş uygarlık seviyesi dediğimiz sürekli gelişmeleri takip edebilmek ancak özgür, sorgulayan zihinlerin yaratabileceği bir uygarlık seviyesi. Dolayısıyla e, Cumhuriyete dair ortak algı zorunluluğunun bilime ve teknolojiye, bilim yapma özgürlüğüne, sorgulayıcı ve özgür zihinlere dayalı olması aslında anayasanın e, omurgasını oluşturuyor. Bu nedenle bu kanunlara özel bir statü getirilmiş. Anayasa diyor ki benim anladığım, çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkamadığı sürece gelişemeyeceğinin farkında ol demek istiyor bize hocam.
Doğru, doğru.
Ne düşünürsünüz?
Kesinlikle size katılıyorum. Ee, Yani olması gerekeni söyleyip bırakmıyor anayasa. Oraya nasıl gideceğimizi ve bu düzenin nasıl e, korunacağını da belirtiyor. Nasıl inşa edileceğini ve nasıl korunacağını da belirtiyor. Bu nedenle de bunu ancak insanlarla başarabiliyorsak insanların nasıl şekillenmesi gerektiğini de belirtiyor. Yani e, bizi e, diğer canlılardan ayıran e, geçmiş, gele, bugün ve gelecek algısını e, sahip olmamızı sağlayan beynimiz. Onu nasıl şekillendiriyoruz? Ona nasıl e, bir formasyon yüklüyoruz? Bu konuda işte e, devletin bir kere bir haber olması mümkün değil, ilgisiz olması mümkün değil, bu konuda sorumluluk alması, almaması mümkün değil. Eğitim birden çok yerde anayasada geçiyor ve devletin üzerine yüklenmiş bir yükümlülük. Bunu da tüm sınırlarımız içerisinde e, ortak değerleri aktaracak şekilde yapma yükümlülüğü yüklenmiş. E, tabii ki ayrıca da iyi bir eğitim. Yani bu iyi eğitimde nedir? Dediğiniz gibi kişilerin e, düşünme becerilerinin olduğunun farkına varmasını sağlayacak. Ona öğrenme yöntemlerini gösterecek. Ondan sonra da meraklarını gidermelerine izin verecek. Yani bilim yapmalarına da imkan tanıyacak. Ama bunun içinde ne de gerekiyor aynı zamanda? Kendilerini ifade etmelerine de izin verecek bir düzen kurgulanması. Bunlar anayasada var mı? Hepsi var. Hepsi var. Hem eğitim bir temel hak olarak düzenlenmiş, hem devlete görev olarak verilmiş, hem de e, bu eğitimin amacına ulaşması için ifade özgürlüğü tanımlanmış, bilim yapma özgürlüğü tanımlanmış. Bütün bunları birleştirdiğimizde zaten aslında o e, Cumhuriyet'in hedeflediği insan modeli de ortaya çıkıyor.
Bize reçete verilmiş.
Hocam, evet, çok te- çok teşekkür ederim hocam.
Gereğini yapmamız gerekiyor.
Bu bu eğitim meselesi geçen programda e, bir yerde kalmıştık. Bugün bu devrim e, kanunları, e, inkılap kanunlarının özel statüsünün arkasında da aslında bir eğitim var. Yani eğitim anayasanın omurgası hocam. Öyle anlıyorum. E, e, programı şundan kapatalım bu akşam.
<laughs> Tabii.
Atatürk'ün sözüyle Cumhuriyetin temeli kültürdür diyor. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.